Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şeker yiyeceğiz. Kardeşimi tanıyorsunuz zaten, Miran. Şimdi Miran seçecek. Hangi şekeri yiyecek? Bak, bunun adı, bu aslında şeker değil. Bu. Ama bu sakız.
Bunlar da şeker. Bunlar da sakız.
Sakız. Bu da kola.
Zû da derket bu ez kinga ew da bu min şey derket.
Şimdi seçelim. Miran, hangisini alıyorsun? Mavi mi, pembe mi? Yeşil mi? Sarı mı?
Ben bunu seçeceğim.
Yeşili mi seçeceğim? Ben de o zaman mavi seçeceğim. Bunu şimdi torbaya koyalım.
Bu yani ya.
Kardeşim.
Ben kardeşime söyledi ama
Abime.
Abime söyledi ama ben diğer yere bir saklayacağım bu şekerleri hepsini. Ondan sonra abim diyecek, neredeler bu şekerler? Ben de diyorum, ben hepsini bitirmiştim ama ben bitirmemiştim. Biz ikimiz yiyeceğiz.
Şimdi sadece bir tane yiyeceğiz çünkü abim çok kızacak. Bu yüzden
Hemen elke dag em eentje boeken o gişkî xelas bûsa em îro alan got ez kanin yekî buxa ez ê dibe ma xelas kir ez
Kardeşim.
Paş wê dirê firstop bikim.
Kardeşim diyor ki her gün bir tane yiyelim ama biterse bir yere saklanacağım.
Ha em elke dag nexwam kînga canê te şeker bixwaze em ê bixwin.
Kardeşim şimdi dedi ki vazgeçip planında. Şimdi dedi ne zaman canımız çekerse o yüzden yiyeceğiz. Hadi şimdi yiyelim. 1, 2, 3.
Hayır, ben iki düştü. Ben meşe gesteka.
Kestim. Çok güzel bunlar arkadaşlar.
Aa, işte ağzına sıçar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi sizi çok seviyorum. Bay bay.